Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Artık öğlen oldu. Zaten bir iki, bir ikinci bölümü de çekelim inşallah. Üçüncü bölüm olur olmaz. Bayağı azalmaya başladı. Öğlen vakti oldu. Kadir Baba kaçtan başlıyor? Kaça kadar gidiyor kuşlar?
Kuşuna göre değişiyor.
Ne kadardan başlıyor?
elli liradan başlıyor, iki yüz elliye kadar var.
Heh, aynen öyle. Kuşuna göre değişir zaten. elliden başlıyor arkadaşlar buradakiler. iki yüze kadar mı ne gidiyor dedi. Burada da vardı.
Şey hiç dönüş garanti. Bunları hep ben topladım. Sabahtan beri hepsini verdim. Sadece bir, bir takım dolapçı kaldı toplu mesela burada. Bir takım dolapçı kaldı abi. Geri kalan hepsi şey yani, sıkıntı yok. Abi o yakalama. Aha yakalama. Abi arkadaş yakalamış onu bilmiyorum. Ama dönüşüdür yani.
Şöyle devam edelim. Orada pazarlık var. Şu tarafa doğru gidelim. Şuradan bakalım arkadaşlar daha neler var. Burada bir takım baska var. Baskalara iki yüz lira diyor kardeşim. Postalara. Yasin, postalar kızdı mı? Yavru mu da?
Abi yeni yeni kızıyor ya. Yavru kızması kuşlar.
Yavru kızması.
Sen ne? Biliyorsun sen benim çakmakların yavrusu. Çekmiştik ya videoya.
Bunlar da yüz elli lira mı diyorsun?
Aynen. iki yüz diyorum, yüz elli liraya bırakırım abi. Pazarlık payı.
yüz elli liraya bırakıyor.
Beyaz var ön tepe.
Eğer ne kadar?
Satılık değil abi.
He?
Satılık değil.
Onu kendine almış kardeşimiz.
Kendim aldım.
Baya babacan bir şeye benziyor. Maşallah.
Bu dişi mi kardeş? Erkek abi, dişisi bu.
Bereketli olsun Yasin.
Sağ olasın abi. Takım ne kadar?
Furkan ne diyorsun postalara?
Abi iki yüz elli diyor.
Beyaza yetmiş diyorum abi. Çakmaklılar Yasin. Baskaya da otuz lira.
Beyaz yetmiş.
Erkeği bak bu.
Baskada otuz lira.
Sabah bunların kardeşini verdim tane yüz liradan abi. Bak erkeği bu. Dişisi de bu abi.
Bereketli olsun kardeşim. Şuradan şöyle devam edelim. Ali abi kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Ne kadar şevaplar? Tane.
yüze var, iki yüze var.
Yüzden başlıyor yukarı doğru çıkıyor yani. Maşallah.
Paçalıymış.
Buyur abi, hoş geldin.
E, mirolara ne diyorsun? Çam kanatları, miro demeyelim.
Evet, değişiyor abi.
Kaçtan başlıyor?
beş yüz abi.
Tane beş yüzden başlıyor.
Hemen hemen abi.
Maşallah.
Takımı iki buçuk üç liraya kadar var abi.
Hadi hayırlı işler, görüşürüz.
Abi Allah razı olsun. Hayırlı işler dilerim.
Hadi hayırlı işler.
Sağ ol abim benim.
Çam kanatları tane beş yüzden başlıyor. Yukarı doğru çıkıyor.
Sen ne besliyorsun abim? Senden ne mevcut?
Ben ben bende tip var, bango var, hünkârı var.
Tip var, bango var, hünkârı var. Ben de bir çift öyle kümese atayım dedim, şunları aldım.
Boğmalar da.
Kendime.
Boğma beslemiyorum ya. Bendekiler çam kanat diyorlar ya.
Anladım. Ben boğma hoşuma gidiyor diye ben sadece bir çift. Yoksa öyle şeyinden değil.
He.
Sadece görsel.
Görsel olsun kümesin içinde.
Ha, değişiklik olsun. Ne olacak abi, yavrusu çıksa da yüz lira eder herhalde.
Rahat ne? Yüz lirası daha fazla eder. Gülleri çok güzel. Bir göz renkleri bozuk.
Bir de şey abi, toplular kafaları diğerlerine göre hem toplu hem kısa gagaları.
Aynen.
Öbürlerinin gagaları uzundur, dikkat et.
Tabii o şeylere göre biraz daha kısa bunlar.
Bunlar daha toplu abi.
Bereketli olsun evim inşallah.
İnşallah abim. İşin gücün rast gele.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun. Burada da dolapçılar var. Ama tezgahta kimse yok. Burada iki çift kuş var. Çok güzel arkadaşlar. Kağıt mavi ayna kuyruk. Beyazların şu gösterişine bir bakar mısınız? Maşallah. Sanki kostüme çıkmış. Nasıl kasıyor kendini. Podyuma çıkmış gibi kasa kasa kendini bitiremedi hayvan ya. Ama kimse yok. Sahibi yok başında, fiyatını soramayacağız ne yazık ki. Evet, burada bir çift tip var. Şu çok güzel ama şalı bozuk. Yani kafa yapmamış tam. Ama sırtında, kuyruğunda, kanatlarında leke vermemiş. Bunda biraz yapmış. Bunda da sırtında, kanatlarında, kuyrukta leke var. Böyle olsa, kafa sapsarı olsa mükemmel olacak. Cemil abi tiplere ne diyorsun? Sarı tiplere. Sarı tiplere iki yüz elli. Göz renkleri de güzel ama dediğim gibi şu gagalar da biraz uzun bunlarda.
Postalar kaçtan başlıyor Cemil abi?
elli liradan başlıyor abi, yüz liraya kadar posta var.
elliden başlıyor yüze kadar. <laughs> Posta değil, tavuk bunlar Cemil abi, baksana.
Öküz alırız diyor.
Harbiden maşallah, bu ne böyle ya? Şu beyazlara baksana.
Bunlar da tane elli lira abi.
Buradakilerin hepsi tane elli lira.
He.
Burada da değişik bir şey, siyah dönek sorayım. Kaldırma kaldırma, görünüyor bu abi, rahatsız etme.
Rahat olsun abi ya.
Ne kadar siyah dönek?
yüz lira abi. Bursalarda bu yüz lira. Bu altmış lira.
Bu ne, çikolata, çikolata harbi.
Çikolata.
Kırmızı çakal.
Akkuyruk. Eğitim akkuyruk.
Ak kuyruklu. Maşallah. Bu İngiliz tipi mi abi?
Bilmem abi, Bursa'dan aldık geldik. Hoşuma gitti tepesi.
Ha, İngiliz tipi diyorlar bildiğim kadarıyla da.
Olabilir.
Onlar ne kadar abi?
O yüz lira, bu ikisi yüz lira.
Bu ikisi yüz lira.
Üçünü alırsa yüz elli lira.
Toptana giriyor üç. Üçü yüz elli lira, şu takım yüz lira.
O da tip o da.
O da tip ya, paçası. Maşallah, bereketli olsun inşallah abi. Ay maşallah, miskilere bak. Şu miskiyi merak ettim, bunu özellikle soracağım bakalım. Bir ara çok iyiydi. Kafa da güzel hayvanda, sivri değil. Gaga da çok uzun değil. Şu yanındaki sabun ile değerlendirebilirsek gaga da çok uzun değil. Şu arkada kaçan miskinin. Bu miski ne kadar? Şu dişi miski var bir tane baska. Alptekin abi. Şu arkadaki sarı miski.
Arkadaki erkek.
Erkek mi o? yüz lira. Harbiden.
Abi orada yetmiş liraya da kuş var, yüz elli liraya da kuş var.
Heh. yetmiş liradan başlıyor. yüz elli liraya kadar çıkıyormuş buradakiler. Ama arkadaş şuraya bak. Şu erkekmiş. Miski çok güzel. Çok hafif bir kesmesinde bozukluk var iki tarafta. Ama yüz lira diyor.
Ne kadar o?
Mülemaslar satmış vardı. yüz elliden başlıyor dedi. Yalan, yalan olmasın. Alptekin abi mülemanslar kaçtan başlıyordu? üç yüz lira. Bakın. Tamam. Gene doğruymuş. yüz elli liradan. Ehe, gördüm biliyorum abi, ona baktım köşede. Gene yüz elli liraymış tane. Gene doğru hatırlıyorum arkadaşlar. Tane yüz elli lira, takım üç yüz lira. Şu köşede duran beyaz gözlü var bir tane. Buna sadece üç yüz lira diyor. Hem biraz daha iri hem de gözler bembeyaz arkadaşlarım. Onun için üç yüz lira diyor buna. Burada Diyarbakırlar var. Bangolar var. Bango takımlara bin lira diyor. Şu sarı kanatla kırmızı kanat eşmiş bin lira. Sarı kanat o göz özellikle çok güzel. Kafa mafa. Bir tane de kara kanat var. Beyazlar, Araplar.
Kuşları uçurmuyorsun. Kaçırırsan ne bana devam var ne başka birine devamını alabilirim. Kuşlar uçurma kuşu değil. Ha, makaslama. Kümesinden çıkart hemen. Döktürüyor ha. Kuşları sökük. Ha, işte daha bu takma da sana burada gör. Hepsi sökük. Abi bin lira, bin liradan sattım ya sabahleyin. Ha, kavga biri gördü versin gördü. Kavga etme Allah kuşlarıma. Sırf abi bu takıma ayırdım ki. Şunlar. Bunların yavrusu.
Fiyatlarını Ali abi
Evet. Ama hazinesi
soracağız.
Evet. İster buradaki bu takımı vereceğim, isterse bu takımı vereceğim. Yandan. Üçüncü takım.
Fiyatlarını soracağız Ali abi ama Ali abi de müşteriler pazarlıkta. Onun için de bozmak istemiyorum arkadaşlar. Güzel siyah beyazları vardı. Kanat postaları var. Şu kanatları yüz elli lira mı ne dedi sabah bir tane müşteriye söylerken duymuştum. Mavi kanatlar var. Şöyle şuradan devam edeyim.
Biraz öğlen vakti olduğu için artık pazar boşalmaya başladı. Saat on ikiyi geçti. Burada da filo kuşları var. Çok iyi diyebilir miyiz? Tabii iyileri de geliyor. Dolaşacaksınız arkadaşlar. İyilerini bulmak için pazarı komple bir kere dolaşacaksınız. Nerede ne var ne yok. Şurada güzel bangolar gördüm. Şunları da bir soralım. Maşallah. İlk önce maşallah diyelim de. Ne kadar abi tane aşağı yukarı?
üç yüzden başlıyor abi, altı yüz, altı yüze kadar gidiyor.
Şu mavi kanat mavi kuyruk.
altı yüz abi.
Nirvana'yı bulduk yani direkt desene. Erkek mi abi o?
Erkek abim benim.
altı yüz lira diyor. Maşallah var ama. Harbiden maşallah. Allah nazardan saklasın. Kolay gelsin abi. Şurada bir alalar da gördüm. Mardinler var. Öğlen olduğu için arkadaşlar bunlar. Ahmet, Ahmet abinin de alalardır yüzde doksan. Ahmet abi yok başında tabi. yedi yüz elli mi istiyordun? Yalan olmasın geçen de. Öyle hatırlıyorum.
Yok ya, satmam ben de kuşumu satmam.
Osman abi gene Nirvana'ları bulmuşum. Bunlar ne böyle ya? Oha. Demkeş. Demkeş de tamamen akbaş gibi baksana maşallah.
Akbaş zaten. Akbaş değil mi?
Akbaş diyorlar da bir de değil mi? Ne kadar Osman abi bunlar?
Üç bin lira takım.
Takım üç bin lira.
Sana hediye ederiz.
Allah razı olsun abi. Şöyle bir ekran fotoğrafı alayım. Kapak fotoğrafı yapayım bunlara. Maşallah.
Buradan çek.
He?
Arasam da bulamazsın abi.
Bakalım. Osman abi sağ olsun.
Ben kapatayım, sen niye kapatıyorsun? Birer tane al.
Eyvallah Osman abi.
Rica ederim birader.
Maşallah. Bereketli olsun inşallah. Evet arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ikinci bölümünde sonuna gelelim. Sebahattin abi çekmeye gerek yok. Meşhur zaten ya. Arada geçiyorum. Sesini duyanlar Sebahattin abi değil mi o diyorlar. Şöyle. Edirnekapı, Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ikinci bölümünde sonuna gelelim arkadaşlar. Yine kümes videosunu beğendiyseniz, kuş pazarı videolarını beğeniyorsanız beğenip abone olup bizlere destek olmaya devam ederseniz çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.